Merhaba, şimdi biraz Set Actor Rotation komutundan biraz bahsedeceğim. bahsedeceğim. Bu e, bağlı olduğu aktörün rotasyonunu yani açısını değiştirir. Mesela örnek olarak şu kutuyu alalım. Bu kutuyu seçtikten sonra Level Blue, Blueprint'te Set Actor Rotation'ı seçiyorum. Kutu bağlı olduğu için otomatikman target'a o kutumuz geldi. Bu bizden e, direkt istersek buraya rotasyonu verebiliyoruz. Ya da istersek rotator veri değişkeni. Bakın rotator veri değişkeni promote variable yaptığımız zaman değişkeninin rotator veri değişkeni olduğunu görürüz. Mesela buna da e, kutu rotasyon diyelim. Çok önemli değil. Mesela bunun compile yaptıktan sonra açısını atıyorum X tarafında elli değiştirelim. Compile save yapıyorum. Ne zaman başlayacak bu? Ee, keyboard E. E tuşla başlayacak. Bunu da buraya bağlıyoruz. Bu burada, bu burada. Okey. Şimdi gelelim. Save yaptığımızda geldik buraya. Bakın şu an böyle. E'ye basınca kutu açısını değiştirdiği için ve kutuda fizik olduğu için şu anda açısını değiştiriyor. Ama fizik olduğu için de e, şey yapıyor, hareket etmeye çalışıyor. Bu şekilde. Yani Set Actor Rotation'da bu şekilde bağlı olan aktörün ayarlarıyla oynayıp yeni rotasyon vermemizi sağlıyoruz. Ee, bu rotasyon ro-, rotator veri değişkeniyle veriliyor. Yani kendi içerisinde e, biz de X, Y, Z'sini belirtebiliyoruz direkt. Kolay gelsin.